Ee, günler önce alınan haberlere göre gerçekten uzaylılar gelecek mi? Şimdi tam videosunu gösteriyorum. Şu an ekranın tam şurasında gördüğünüz gibi uzaylıların normalde geleceği bir haber yok. Şimdi haberimizi izleyelim.
Uzaylılar ve U F O'lar var mı? Bugüne dek yanıtı bir türlü net olarak verilemeyen bu sorulara NASA'dan, yani Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nden ezber bozan bir karşılık geldi. Tarihi açıklamada U F O görüntüleri kamuoyuyla paylaşıldı.
You've chosen wisely. I have much to tell you, my new friends.
Uh, this is a spherical orb, metallic, in the Middle East, two thousand twenty-two, by an M Q nine.
Bu bir metalik küre bir İHA tarafından iki bin yirmi ikide Orta Doğu'da kaydedildi.
Var mı? Gördünüz mü semada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu şu an?
Yok, şu ana kadar olmadı.
Var, hatta aramızda bile olabilir.
Ekip kuruldu. U F O ve uzaylı var mı yok mu aylarca incelendi. Sonuçlar dünyaya duyuruldu.
By an M Q nine. We'll come back to the sensor question that David raised here in a moment.
Ve bunları çok ilginç görünen manevralar yaparken görüyoruz.
Ya onlar açıkladı diye ben inanmak zorunda değilim.
NASA U F O ve uzaylı varlığıyla ilgili iddiaları incelemek için yedi ay önce on altı kişilik bir ekip kurmuştu. Çalışmalar dün tamamlandı.
Kameralar karşısına geçen ekip kendilerine bildirilen sekiz yüzden fazla cismi incelediklerini ve bu cisimlerden on beş ila kırk kadarının U F O olduğunu tespit ettiklerini açıkladılar. Aslında U F O demek ne olduğu tespit edilemeyen cisim anlamına geliyor bu arada.
Newly released, uh, video, you'll notice there are two dots moving back and forth.
Bu yeni yayınlanan bir video. İleri geri hareket eden iki nokta olduğunu fark edeceksiniz.
There is a plane uh, at the bottom that's moving across the screen, and now there are three dots moving back.
A B D'de eğitim gören bir uçağı havaya kaldırdılar ve önlerini kesmeye çalıştılar.
The moving back and forth is from the sensor and the platform that's collecting it.
Bir tuhaflık yok. Tabii onları yakalayamamalarının dışında bir tuhaflık yok.
Gece yatarım böyle gökyüzünü izlerim sulu boya gibi. Ama dediğin hayır hayır.
Yok mu bir hareket?
Dikkatimi çeken cisim oldu. Depremden önce dörtgen şeklinde dört beş bölüm gökte gördüm bir yer.
Korkmadınız mı? Neyse.
Korkmadım ama e, bu ne diye söylendi.
Yetkililer uzaylı var mı sorusuna ise evrende çok fazla gezegen olduğunu hatırlatarak yanıt verdi ve uzaylı olma ihtimalinin henüz bir kanıt bulamasalar da çok fazla olduğunu dile getirdiler.
Uzay olduğuna göre herhalde uzaylı da vardır.
Merhaba dünya, biz dostuz.
Yani ben çok dünya insanı olduğum için ağırlarım. <laughs> Artık o mu beni ağırlar, ben mi onu ağırlarım onu bilmem.
Gördüğünüz gibi e, haberimizle alakalı şu an son durum bu. Yani bence uzaylıların geleceği tamamen doğru. E, çünkü uzaylılar da gerçekten dünyada olan bir şey. E, ger çünkü uzaylılar içinde biz de bir uzaylıyız. E, o yüzden bence uzaylılar gördüğünde bize ya saldıracak ya korkacak ya da arkadaşça oynayacak. Şimdi ikinci olarak uzaydan çekilen üç tane görüntüyü göstereceğim. Şu an üç görüntüyü de ekrana yansıtıyorum.
Şu, şu, şu. Bu üçü de gerçekten olabilecek e, duruma sahip e, şeyler. Çünkü Antalya'da gözüken bir uzaylı U F O görüldü. Bu tüm U F O'ların ve farklı cisimlerin yaklaşacağı gerçekten doğru. Çünkü uzun zamandır abim de hep bu bununla alakalı videolar izliyor ve gerçekten sonucuna da varmıştı. Uzaylılar gerçekten gelecek. Yani önleminizi almanızı mı söylemeliyim, al-, almanızı mı söyleyeyim bilmiyorum. Eskiden, e, eskiden dediğim yani bu yaz, eski değil, her neyse, e, bu yaz bizim gittiğimiz Antalya'da bir otelde, e, şey, ciddi olarak söylüyorum, Antalya'daydık. E, U F O gibi bir şey gördüm ben. Anneme, aileme söylemek istemedim tabii. Panik böyle boşuna çıkarmayalım çünkü sonra şey otel falan, e, tüm otel ayağa kalkacak, yalansa böyle çok herkes bize bizden soğuyacak, böyle nefret edecek falan. Yani ben bu yüzden böyle bunu aileme söylemek istemedim. E, ama U F O kesin değildir oradaki. Çünkü e, U F O biz e, şey U F O gibi sadece minik bir nokta gördüm. Ondan sonra o nokta zaten uçak gibi bir şey olmuştu ama yani uçak da yuvarlak olur mu ona orasını bilmiyorum. Çünkü yuvarlak bir şey görmüştük. Yani ciddi olarak söylüyorum, bizim sitemizde e, bir keresinde de U F O görmüştük. Şimdi o görüntüyü de bir yansıtayım şuraya.
Şurada bak, görüyor musunuz?
Bence
Bir tane parlayan ışık var. Gördünüz mü?
oradaki U F O U F O çünkü hep sabit yerinde kalıyordu ve dönüyordu.
Oğlum yok yok, öyle çekilmeyecek bak.
Sadece renklerini değiştiriyordu. Oradan döndüğünü anladık. Çünkü mavi, beyaz ve kırmızı renklerinde şeklinde dönüyordu. Döndüğünü ışıkların değişiminden anladık. Çünkü ışıklar ikisi hep bir yana geliyordu. Şöyle dönerken yani renk değişemez. Çünkü renk değişirse tek tek oluyordu. Ama iki rengi de yan yana görünce döndüğünü anladım. O yüzden bence U F O'lar gerçek ve gerçekten de yakın bir zaman sonra uzaylılar da geleceğinden düşünüyorum. Çünkü işte anlattığım gibi hep böyle şeyler görüyorum, duyuyorum. Az önce zaten haberde açtım, haberi de gördünüz. Yani kesin U F O geliyor yakın bir zaman.
Tahmini olarak söyleyeyim, iki bin yirmi altının başında gelecek. Çünkü şu an e, iki bin yirmi altının gelmesine az kaldı. E, iki bin yirmi altının başında e, U F O'nun geleceklerinin çoğu tahmini var. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı her yerde okuyorum. Ve zaten ben de iki bin yirmi altıda olur derim. Çünkü o benim gördüğüm U F O'nun gelme tarihi kesinlikle iki bin yirmi altıdan olacak. U F O çünkü çok uzaktan bir yerdeydi. İkinci olarak onun U F O olduğunu nereden anladım? U F O'nun altından minik minik yeşil bir şey çıkmaya başladı. Tabi orada da birazcık küfür de ettim yani, korktum yani, korkudan yaptım yanlışlıkla. Ee, orada nedense kısa bir yerde e, mesela yerin şurada olduğunu düşünün. U F O'nun e, yeşil yeri iniyor. Tam yarısında durdu. Yani yere hiç inmedi. E, anlamadığım şey daha var. E, şey oradan bir cisim çıkıyordu yukarı doğru. E, o cisimden bir korkmuştum. E, bence hiç herkes önlemini alsın iki bin yirmi altı için. iki bin yirmi altının başında kesinlikle gelecek. Görüşürüz.